Merhabalar, ben Büşra Özcan, 12 yaşındayım. Şehit Mahir Aybak Ortaokulu'nda okuyorum. Aynı zamanda Bitlis Bilsem'de öğrenim görüyorum.
Merhabalar, ben Beyza Özcan. Şehit Mahir Aybak Ortaokulu'nda okuyorum. Aynı zamanda Bitlis Bilsem'de öğrenim görüyorum. Takımımızın adı Bitlis'in Taze Beyinleri.
Projemizin adı ise Masalların Gücü adına. Amacımız eğitim teknolojileri alanında tüm Türkiye'de tüm öğrencilere ulaşabilecek, eğlenerek öğrenme yoluyla eğitimi destekleyecek teknolojik materyaller hazırladık.
Teknofest'e katılmak için 7 farklı ülkeden ortaklarla oluşturduğumuz ve seslendirdiğimiz elektronik sanal kitaplarımızı oluşturduk. Burada da bizim tasarladığımız, bizim resimlediğimiz kitap var. Bunu başka yaşıtlarımız seslendirmiş. Buradan dinleyebiliyoruz.
Visited the snowman every day.
Şurada da başka ülkelerin tasarladığı bizim yaşıtlarımızın şeyini biz seslendiriyoruz.
The reindeer back and all together managed to complete their task.
Şuradan sayfaları çevirebiliyoruz. Şurada da başka bir arkadaşımın seslendirdiği var.
They returned to the camp, had hot tea and went to bed. In the evening they
Bu sayede tüm dünyadaki çocuklar dünya dili olan İngilizce ile hazırlanmış sanal kitaplara ulaşabilecekler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.